Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın 22'si, 22 Şubat tarihindeyiz ve piyasaya şöyle bir bakacağız. Yani ben <laughs> ne demiştim? Dedim ki dolar 7 liranın altına inmez, İnse de orada çok fazla kalmaz demiştim. Böyle bir video yapmıştım. Aşağıda yani yazabilir, bizim yorumlarımız açık tabii herkese. Ya işte sen bilmiyorsun da hiçbir şey tahmin edemedin de. Yani dediğim sadece bu. <laughs> Allah'tan 11 lira, 12 lira, 15 lira olur falan. Yani demedim en azından. Öyle de oluyor yani hani 7 liranın altına çok küçük bir miktar sarktı. Şu an 7 lira 06 kuruş falan civarında devam ediyor ve işin garip tarafı dolarda göstergeler günlükte mesela çok iyiye gidiyor. RSI bakın aşırı satım bölgesine, alım bölgesine doğru gidiyor. Mehdi al vermiş. Yani bu yarından itibaren tekrar bir müdahale olmadıkça yukarı doğru seyrini devam ettirecektir. Günlükte böyle düşünüyorum. Gram altında buna keza 400 liranın üstüne tekrar çıktı. İyi bir alım fırsatı vermişti. 397 liraya kadar falan düştü. Geçen bir önceki videoda demiştim yani yatırım tavsiyesi olmadan hani uzun vade düşünenler için mükemmel bir fiyat aralığında şu an diye. Yani en ufak şeyden arkadaşlar hani nem kapıyorlar ve tutturamadı ne deme. Ya biz müneccim değiliz sonuçta yani. Dediğim tek şey de sadece bu 7 liranın altına inmez. İnse de orada çok fazla kalıcı olmaz demiştim. Hani 6.85 falan zaten hiç olmadı da. Bakalım neler olacak. Şu an bir fiyatlara bakalım. Bugün ne alemde fiyatlar. Gram altın 410 lira civarında. Güzel bir yere geldi gram altın. Tekrardan 12, 11-12 kuruş prim yaptı. Dolar 7 lira 05 kuruş civarında. Daha da artmıştı. 7.08'leri falan gördü bugün. Yarın 7.10'ları falan görebilir. 7.12, 7.13 niye görmesin? Bir müdahale olmadıktan sonra ama Türkiye'de sürekli müdahaleler olabiliyor. Ons altın 1795 dolar civarındaydı. Şu an 1807, tekrar 1800'ün üstünde bulunuyor. Euro 8.58 ve borsada bugün düşüşle devam ediyor. Bu ara borsalarla ilgili ilginç haberler var. Yani borsa artık yabancılar çıkıyor gibilerinden, borsa tekrar düşecekmiş gibi, kar eden etti gibi. Dikkatli olmak lazım.
Dolarda bizim dediğimiz şey oydu. 7 liranın altına inmez. İnse de orada çok fazla kalıcı olmaz. Bu üçgenin altına en azından inmedi demiştim geçen gün. Buralarda buy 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 verdi. Henüz burada daha Pimex indikatörüne göre buy vermedi ama olumlu bazı şeyler var. 4 saatte işte alım yönüne doğru bu Kaufman'ın üstüne çıktı 4 saatlikte mesela dolar. Günlükte bakarsak yine o üçgenin içerisinde ama aşağısına da üçgenin aşağısına inmedi. 6.85 falan olur diyorlardı. Ben pek beklemiyordum oraları zaten. Bu kadar çok dolar satımına, bu kadar çok yabancı sermaye faize girişine rağmen dolar oralarda değil. Yani dolar eğer faiz maiz olmasa şu an gerçekten 9-9,5-10 lira civarında olacakmış demek ki diye düşünüyorum. Bu kadar tutulmasına rağmen yine de 7 liranın üstünde barınıyor yani ne kadar müdahale ederseniz. Geçenki faiz toplantısında bir faiz artırımı olmadı. Zaten beklenmiyordu da. Bundan sonra faiz artırımları için Naci Ağbal Bey dedi gerekirse yaparız bir şeyler falan filan. Ama artık faiz artırımının da çok fazla olmayacağını ben düşünüyorum. Yani artık yapılmayacağını ve kademeli olarak düşürüleceğini düşünüyorum. Çünkü piyasa kilitlenmiş durumda. Konut piyasası durdu. İhracatçılar 7.30 kırmızı çizgimiz demişti. Yani piyasanın dönmesi lazım. Onun için de doların daha fazla düşmemesi lazım diye 7'nin altına inmez. İnse de çok fazla kalmaz demiştim. 6.95 arada 7'lere çıktı. 6.93, 6.95 öyle gitti geldi. Şu an 7 liranın üstünde gözüküyor arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki bu öteki grafikten baktığımızda da günlük periyotta bakın RSI'nin şuradan siz de bu çizgiden anlayabilirsiniz. Yukarı doğru eğilim gösterdiğini. Günlükte bakıyoruz, dikkat edin. MACD'nin al verdiğini günlükte, paraboliğin alttan ışık yaktığını görebiliyoruz. Artık 20 günlük ortalamasına doğru gidiyor. Onun üstü 20 günlük ortalaması 7.11'den geçiyor. 7.11'i geçerse daha üstte bir 7.30, 7.34 gibi bir civar olabilir. Oralara gelebileceğini tahmin ediyorum ama piyasa habire bir müdahale etme isteğinde oluyor. Biliyorsunuz dolar böyle bir kurtuluş mücadelesi gibi bir şey olmuş. Sanki başka hiçbir derdimiz yokmuş gibi. Doları indirdik mi tamam ekonomimiz çok iyiymiş gibi. Her şey güllük gülistanlıkmış gibi. Zamlar olmuyormuş gibi sanki. Yani bir dolarla uğraşılıyor. Dediğim şey oldu yani 7 liranın altına inmedi. İndiyse de çok kısa bir süre kaldı. Yarın ne olur bilmiyorum ama şu göstergeler yarın da bu çıkışın devam edeceğini gösteriyor. Bana göre diğer toplantıya kadar 7.20, 7.30 bantlarına tekrar çıkacaktır diye ben düşünüyorum kendimce arkadaşlar.
Ons altına bakalım şöyle. Ons altın 1795 civarında falan gezdi. Epey bir zaman 1795, 1793 oralara geldi. Şu an 1800'ün tekrar üstünde. Amerika'daki bu teşvik paketi 1.9 trilyon henüz daha demek ki onaylanmadı veya dağıtılmadı ki bunun etkilerini göremiyoruz. Sürekli bu konuşuluyor. Bu teşvik paketi dağıtıldığı zaman bu etkileri daha net görmüş olacağız. Borsadaki düşüşlerin devam edeceğini ben düşünüyorum. Borsadan çıkışların devam edeceğini düşünüyorum. Bunun altına, gümüşe, değerli emtialara yansıyacağını düşünüyorum. Benim düşünce tarzım bu. Şu an 1806 civarında 4 saatlikte 20 günlük ortalamayı kesmiş. Şu an 50 günlük ortalamasını kesmek üzere gidiyor. Göstergeler yukarı doğru gösteriyor. RSI'da 4 saatlikte, stop da o şekilde gösteriyor. Ons altında iyiye doğru bir gidiş var. Bakın burada RSI'nin alış bölgesine doğru gittiğini, stop'un tekrar alışa gittiğini. Bir tek Vortex biraz biçimsiz duruyor. Ama yükseliş mumları güzel bir şekilde gözükmüş. Bana göre ilk hedef artık 1850 olmalı. 1850 desteğine tekrar çıkmalı diye düşünüyorum. O şekilde gram altına da şöyle bir baktığımız zaman gram altında gram altıncılar çok üzülüyordu. Yani uzun vade yatırımları bunlar. Her şeyde bakın güzel göstergeler, yani yeşilleniyor, çiçek açmaya başlamış gözüküyor. Şu RSI'ye bakın, aşırı satım bölgesinde artık epey bir barınmış, artık alım bölgesine doğru gidiyor. Bana göre gram altın yükselişine devam edecektir. Mehdi al vermek üzere günlükte. Yani bu mavi çizgi kırmızıyı kesmesi lazım. Al vermek üzere günlükte. Parabolik alttan yakmış. Yani yukarı doğru çıkışı destekliyor günlükte. Bunlar artık ilk etap 410, 420, 416 bu ortalaması, 20 günlük ortalaması 416'nın üstüne günlük bazda bir çıkması lazım ki çıkabilecek gücü bence var. Yarından itibaren bu hafta içerisinde bunları görebiliriz diye düşünüyorum. Göstergeler de bu şekilde söylüyor. Yani göstergelere bakarak bir şeyler söyleyebiliriz. Dolardaki yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Borsanın düşeceğini düşünüyorum. Borsa artık kar eden etti. Yani iliğini kemiğini sömüren sömürdü. Artık kar satışları başlayacaktır diye düşünüyorum ve bunların altına, gümüşe yarayacağını düşünmekteyim. Göstergeleri siz de görüyorsunuz. Yani benim bir şey dememe gerek yok. İyi bir durumda olduğu gözüküyor. 4 saatlikte çok daha iyi bir görüntü var. Tabii gördüğünüz gibi RSI aşırı alım bölgesine gidiyor. Mehdi al vermiş zaten. Gidiyor. 4 saatlikte 50 günlük ortalamasını da geçmiş. 100 günlük ortalamasına doğru gidiyor arkadaşlar.
Şurada o da 414 liradan geçiyor. 4 saatlik bazda tabii bu dediklerim. Yani iyi bir seviyelerde olduğu gözüküyor. 409-410 lira civarında şu an gram altın. Yani 400'ün altına gittiği zaman 398, 395, 393 şuralarda epey bir gezdi. 396, 397 şaşırttı insanları. Yani bu kadar elinizdeki altın sonuçta yani. Hani taş değil, toprak değil, kil değil. Ne oluyoruz yani? Bu kadar baskılama nereye kadar devam edecek derken tekrar 400'ün üzerine kendini attı. Ben Mart Nisan gibi diyordum. Dediklerimin arkasındayım yine. Mart Nisan gibi yükselişler olacaktır. Herkes zararını çıkaracaktır diye düşünüyorum. Uzun bir vade, uzun vade düşünmek lazım. Altın gramı elinizden eksilmedi. Kağıt üstünde zararlar var. Yarın bir gün kağıt üstünde de karlarınız olur. O zaman almayı bilmek lazım. Karları almayı bilmek lazım. Euro'ya da bakalım. Euro ne durumda? Euro'da 4 saatte epey bir zamandan sonra süper trend alış vermiş. Yeşili yakmış ve 8.57, 8.56, 57 civarında geziyor. RSI yine alım bölgesine doğru gidiyor. Stop da keza öyle. Yani bu para birimlerinde dolarda, euroda bir çıkış durumu söz konusu oluyor. Çanak yapmaya doğru da gidebilir. Bakın çanağa doğru da gidiyor sanki. Günlükte de bakalım şöyle. İki kademe aşağı indi. Bunu tekrar önce şuradaki kademeleri 9'lu seviyeleri yakalaması lazım. Sonra 9'u geçen seviyeleri yakalaması lazım. Henüz günlükte al vermemiş süper trend ama göstergeler günlükte de arkadaşlar bakar mısınız? Yani çıkacağım ben diyor. Günlükte ben çıkacağım diyor. Hatta bir de haftalık bakalım buradan ne gösterecek. Haftalıkta da artık arkadaşlar yavaş yavaş bakın stop'un ala doğru gittiğini, al verdiğini, RSI'nin da yukarı doğru başını diktiğini, çıkacağını gösteriyor. Yani bana göre dolar ve euronun önü açık. Çok büyük bir şeylik olmazsa, terslik olmazsa diye düşünüyorum. Gümüş onsuna bakalım. Gümüş onsu ne durumda? Bakın gümüş de gayet iyi bir vaziyette. Günlükte ortalamaların hepsinin üstünde bulunuyor şu an. 27 dolarlar seviyesinde. Benim ilk başta hedefim burada 29-30 dolar seviyeleri. Buna gelebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Mehdi al vermeye doğru gidecek. Keserse eğer mavi kırmızıyı. RSI'de alım bölgesine doğru gidiyor. Bir problem gözükmüyor. Gümüşte de, altında da, dolarda da ben yükseliş öngörüyorum. Gram gümüşe de bakalım. Gram gümüşte de bakın gösterge Mehdi'ye al vermiş Mehdi. 4 saatlikte bütün ortalamaların üstüne çıkmış. Hatta en son 100 günlük ortalamasını da üstünde kapatmış. Parabolik alttan al vermiş. Bir trend başlatmış. Şöyle bir trend arkadaşlar başlatmış.
Şuradan bakın şöyle, bu trend nereye kadar gider bakalım. Göreceğiz. Bu aşağı kırılmadıkça bu trendi gümüşü yukarı doğru görmemiz gayet mümkün. Ve yukarı doğru gidecekmiş gibi de gözüküyor. Yani 6.19, 6.20 kırılmadıktan sonra yukarı doğru çıkışlar devam edecektir. 7 lira, 8 lira seviyelerine gidecektir. Göstergeler hakikaten iyi gözüküyor. Yani öyle baktığımız zaman yardımcı indikatörler alışı gösteriyor 4 saatlikte. Günlük bazda baktığımız zaman ise Mehdi'nin al vermeye doğru artık gittiğini, al verdiğini söyleyebiliriz. Ortalamaların da üstüne çıkmış. Dolayısıyla gümüşte de altında da çıkış var. Dolarda da yükseliş var. Bunlar hep güzel belirtiler olduğunu söyleyebilirim. Ha, niye video çekmedin, nereye kaçtın diyorlar. Ben de dedim ki yani hani benim özel durumlarım vardı, ondan dolayı çekemedim. Herkesin aklına farklı farklı şeyler geliyor. Dolar düştü diye mi? Ya ne alakası var? Arkadaş ben dolar 15 lira olacak, 20 lira olacak diyenlerden değilim ki. Olan gündemi kendimce yorumlamaya çalışıyorum. Bakın dolar günlük bazda arkadaşlar al veriyor. Çok net bir şekilde al veriyor. Günlük bazda parabolik açmış. Mehdi al vermiş. RSI al veriyor. Alım bölgesine doğru gidiyor. Bu yükselişin doların devam edeceğini düşünüyorum. 7.20, 7.25, 7.30 seviyelerine kadar bu 1-2 hafta içerisinde çıkacağını tahmin ediyorum. Zaten oralar normal seviyeler. Çok düşmüştü. Bunları bekliyoruz. Gram altından da artık yavaş yavaş Mart, Nisan aylarında çıkışı ben bekliyorum açıkçası. Güzel çıkışlar bekliyorum. Gram altında bakın burada duruyor. Orada da grafikte, günlük grafikte RSI'nin olumlu bir yön çizdiğini, Mehdi'nin al vermek üzere oldu. Belki yarın al verir. Parabolün alttan açtığını, 410 lira seviyesinden kapattığını, yarın bu 15, 17 olabilir, 20 olabilir yarın. Göreceğiz. Doların durumuna göre de, ons altının durumuna göre de bu değişecektir. Bana göre her şey yolunda, bir problem yok. Tekrar bu seviyelere çıkmamız hiç de zor değil. 464, 478, 488. Bakın buradan beri düşüş başlamıştı. O da 536, 537 seviyelerinden başlamıştı düşüş. Epey bir düşüşünü yaptı. Bakın o düşüşün de göstergeleri şunlar. Bakın mavi, kırmızıyı aşağı kesmiş. RSI alım satım bölgesine doğru inmiş çok net bir şekilde. Sonra yatayda giden bir piyasa var. Belki şunun tam tersini burada göreceğiz artık. Alım bölgesine, bu da yukarı seviyeye çıktığı zaman artık gram altında tekrar eski seviyeleri bulmamız hiç de zor bana göre gözükmeyecek kıymetli arkadaşlar.
<clears throat> Bunun dışında Naci Ağbal Bey'in açıklamaları tabii var. Diyor ki hani biz yıl boyunca bunu tutacağız. Yıl boyunca gerekirse faiz vereceğiz falan. Ben çok fazla şey yapmıyorum. Yani bu piyasayı tutmak adı altında bir şey. Yarın bir gün yabancılar çekildikten sonra kime faiz vereceksin? Artı yurt içinde yani sorun var. Piyasa dönmüyor, para dönmüyor. Ondan sonra krediyle borçlanan insanlar kana alıyor. Kredi faizleri çok yükseldi. Konut satışları bitti. Anladınız mı? Yani bununla yani daha da faizi artıramazsın. Arttırdığın zaman piyasayı öldürürsün iyice. Bütün dünyada sıfır faiz olan yerde bu kadar faiz verilir mi? Yani iş dönmez o zaman. Ondan dolayı ben artık yavaş yavaş doların normalleşeceğini, gram altının gerekli seviyelere geleceğini, gümüşün de çıkışta olduğunu, euronun da çıkışta olduğunu indikatörler vasıtasıyla görmüş olduk. Bakalım günler bize neler gösterecek. Hele faiz indirimleri başlarsa zaten doları tekrar 8,5-9 seviyelerinde görürüz diye düşünüyorum. Ama merkez de biliyor tabii bunu. Faizi kontrol etmek isteyecektir. Bana göre her şey yolunda. Gram altında belki bir satış alış fırsatı kaçmış olabilir ama buralarda iyi seviyeler yatırım tavsiyesi olmadan diye düşünüyorum. Gram altında. Çok çok aşağı 396'lara falan indi arkadaşlar yani 396'lar. Tam nerede görmüş 396'ları? Yani. Ondan dolayı göstergeler de iyi durumda. Umarım her şey olur. Sizler ne bekliyorsunuz? Dolardan, altından, gümüşten ne bekliyorsunuz? Bu ara kripto paraya hiç bakmadık. Bitcoin'e uzun zamandır bakmıyorum. BTC USD'ye bir bakalım acaba kaç binlerde? Bir düşüş var şu an kripto parada. <clears throat> Günlükte RSI da bu düşüşü destekliyor. Satım bölgesine doğru gidiyor. Mehdi de buna yön verebilir. Yani düşüşler olabilir. Parabolikte bu. Yani tam tersi gözüküyor. Dolarla altının gösterdiğim grafiğin tam tersi buralarda gözüküyor. Buralarda düşüş var. Bir ara bakın 48 bine kadar düşmüş. Bir ara 57 bine kadar çıkmıştı biliyorsunuz. Yani deli dana gibi yani. Bir kripto paralar öyle. Hareketi sevenler için çok ideal bir yer. 53 bin şu an. Bakalım sert bir düzeltme yapacak mı? Yapmayacak mı? Bunu göreceğiz. Ama RSI'ye bakarsan düşüş devam edebilir gibi gözüküyor. Parabolik de yukarıdan açtığına göre. Evet, hepinize sevgi saygı sunuyorum. Videoların devamlı için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.